Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle yeni öğrendiğim bir yöntemi deneyeceğiz. Şu şekilde kaya tuzunu mümkünse şeffaf bir kase içerisine, cam ya da kristal olabilir, yerleştireceğiz. Bu yapacağımız uygulamada kendimizde hissettiğimiz yorgunluğu, halsizliği, negatif enerjiyi atmayı hedefliyoruz. Tuzları çok da derin olmayan bir kabın içine yerleştirdikten sonra üzerine biraz geçecek şekilde su ile örtüyoruz. Ben özellikle kendi içtiğim içme suyunu kullanmak istedim ki bunun benim üzerimdeki etkileri daha kalıcı ya da gözle görülebilir olsun diye. Tabii ki bunu deneme amaçlı yapıyoruz. Konu hakkında detaylı bir bilgim yok. Sizlerden bu uygulamayı deneyen varsa yorumlarda paylaşmasını istiyorum. Şu an bunu akşam yapacağım ve yarın akşam tekrar aradaki farkları videoya alıp sizinle paylaşmak istiyorum. Bu uygulamaya göre suyunuz, tuzunuzda herhangi bir anormal görüntü oluşmaz ise evinizde negatif bir enerji yok demektir. Ama fark edilebilir bir değişiklik olursa biz de şunu düşüneceğiz. Evet, evimizde bir takım şeyler oluyor olabilir. Her halükarda bu uygulamanın bize psikolojik anlamda olumlu etkileri olacak ve sadece kullandığımız bir avuç kaya tuzu. Zararı olacağını düşünmüyorum. Hadi hep beraber deneyip sonuçlarına bakalım. Kaya tuzuyla suyu birleştirdikten tahmini olarak on beş on altı saat sonra kabın etrafında şöyle beyaz kristallenmeler görüyorum. Ama açıkçası bunun ne anlama geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Hadi siz de deneyin, yorumlarınızı bekliyorum.